İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle her yönleriyle bilgeliği konuşacağız. Hoş geldiniz, günaydın Sayın Tarhan.
Günaydın, teşekkür ederim Giray Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bilgeliği konuşalım istedik bugün de. Bilgeliğin dinamikleriyle başlayalım isterseniz.
Evet,
Nelerdir bu dinamikler? Nasıl tanımlarız bilgeliği?
tabii. <clears throat> Bilgelik özellikle bu 20. yüzyıl bilgelik yüzyılı oldu. 21. yüzyıla ciddi bir bilgi veri tabanıyla giriyoruz. Ve veri tabanının en büyük güç olduğu bir insanlık dönemine girdik. Yani bilgiye çok kolay ulaşılıyor.
Evet.
Fakat bu bilginin içerisinde iyi, doğru, güzel, faydalı olanı ayırt etmek çok daha önemli hale geldi. Yani daha önce böyle durumlarda bilge kişiler bir bilginin içerisinde faydalı olanlar insanlar gidiyordu, soruyordu, öğreniyorlardı. Şimdi öyle bilge kişiler de çok fazla yok. Nereden? Şimdi bir şekilde arama motorlarına giriyorsunuz. Birçok bilgiye kolayca ulaşıyorsunuz ama bu bilgi benim için iyi mi, faydalı mı, geçerli mi, güvenli mi, değerli mi, değersiz mi, yani zararlı mı, değil mi? Buna karar veremiyor insanoğlu. Bunu karar verebilmek nasıl olur? Bu çok ciddi şey yapıldı, araştırıldı. Hatta bununla ilgili şeyde bir Nobel ödülü de aldı bir araştırmacı. Kahneman isimli bir psikolog. <clears throat> Özellikle bu mikro iktisatta yaptığı beklenti teorisiyle yaptığı dönüşümle birlikte yani çok zeki insanlar, çok akıllı bilinen insanlar zaman zaman çok aptalca büyük hatalar yapıyorlar. Neden yapıyorlar? Bu aslında kişinin bu bilgelik eksikliğiyle olduğu gözüküyor. Bilgi ayrı, bilgelik ayrı.
Evet.
Onun için 21. yüzyılda bilgelik daha çok bir ihtiyaç olacak. İnsanlık bilgeliğe ihtiyaç olacak. Çünkü bu kadar bilgi bolluğu, hatta kirlenmesi içerisinde faydalı, uygun, doğru, geçerli bilgiyi nasıl bulup çıkarabileceğiz? Bunun için daha önceki o eskiden böyle bilgeler işte Sokrates'ten tutun da Thales'ten tutun da Galen'den tutun da birçok antik çağdan kalan bilgeliklerden tutun dini değerlerin yetiştirdiği bilgeliklerle ilgili şu anda insanlık bu konuda ciddi bir eski kaynaklar var, ondan buluyor. Ama buna da herkes ulaşamıyor. Herkes o kadar oturup da öyle <clears throat> okuyamıyor. Bunun için hatta bununla ilgili ben o son bilgelik psikolojisiyle ilgili çalışmamda şeyi yazdım. Yani bu Azeri atasözü vardır. Çok güzel Azeri Türklerin atasözü. Onunla giriş yapmaya şey buldum. Yani diyor ki orada çok güzel o Azeri atasözü.
Tabii.
Diyor ki benim az yiyerem hekimle işim olmaz, düz giderem hakimle işim olmaz.
<chuckles>
Azeri Türkçesinde düz doğruluk anlamında.
Evet.
Yani doğru gidersen, dürüst olursan ve hakimle, mahkemeyle, kanunla işin olmaz. Ama az yersen de sağlığına zarar olmaz. Aslında yani bir nevi bu bilgelik işte bizim Doğu bilgeliğinin bir özetidir bu orada. Yani bunu biz şu anda kaybettik ve en önemlisi de. Yani bu zamanda bilgi çağında, haz ve hız çağında bu kadar hızlı yaşıyoruz, bu kadar hedonizmin olduğu çağda bilgeliği kaybettik. Yani halbuki mesela şey bile <laughs> Eflatun mesela bu Sokrates'in talebesi Eflatun insanın mutluluğunu hedonistik mutluluk ve o dönemki mutluluk diye ikiye ayırıyor. Hedonistik mutluluk kişinin zevk peşinde koşup bir zevke ulaşınca mutlu olması. Ama bu kayıyor, zevkleri tatmin etmiyor. Bütün zevklere ulaştım gene mutlu değilim diyen insanlar çoğaldı. <clears throat> Onun üzerine o dönem mutluluk da kişinin <clears throat> bir anlam peşinde koşup anlamı yakalayıp mutlu olması. Anlama bağlı mutluluk önemli. İşte bilgelik bunu öğretiyor. Anlam mutluluğunu öğretiyor. Yani böyle zevk mutluluğunu değil, <clears throat> anlam mutluluğunu öğretiyor. <clears throat> Zevk mutluluğunda kişi işte ev olsun, ben hiç unutmam böyle <clears throat> Bağdat Caddesi'nin o işte şey ailelerinden birisi, varlıklı ailelerinden birisi bir hanımefendi geldi bir gün. Bana diyor ki işte ya bak pırlanta yüzüklerim var diyor. Spor arabam var diyor. Havuzlu villam var diyor. Her şeyim var diyor ama gene mutlu değilim diyor. Aslında burada soru şey, yani cevap sorunun içinde aslında mutluluğu hep maddeye bağlamış. Anlam mutluluğu değil, madde mutluluğu. Yani şuyum olsun somut mutluluk.
Evet.
Halbuki insanı tatmin edecek mutluluk gelişmişlik seviyesine soyut mutluluktur. <clears throat> Bu da anlam mutluluğudur. Hayatını anlama uygun geçirebilmek. Bilgelik bunu öğreten bir yol işte. Yani bilgelikte hatta bu onu anlamak için bizim kültürümüzde hani alim, arif ve hikmet tabirleri vardır. Alim ilim sahibi, bir konuda bilgin olmaktır alim. Bir konuda mesela diyelim şeylerle ilgili, depremle ilgili alim oluyorsun. Çok iyi, o konuda son sözü sen söylersin, senin görüşün alınır. O konuda ilmin vardır. Ama arif insan ne yapar? İlim ve alim insan bilgiyi, en iyi bilgiyi insanlara anlatmaya çalışır alim. Arif, Sokrates'in bilgelik tanımı da Arif'e çok uyuyor. Kendini tanıyan kimsedir. Kendini bir heykel gibi kendine şekil veren kimsedir. Alim başkalarına heykel gibi şekil veren kimse.
Yani arif kendine şekil veren kimse, bilge hem kendine hem başkalarına hem aşkın değerlere hizmet edebilen. Bu da hikmet kelimesi bizim kültürümüze hakim olmak. Hikmet kelimesi. Yani neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar verebilmek. Neyin faydalı neyin zararlı olduğuna karar verebilmek. Hatta bilgeliği bir cümleyle özetlerseniz nedir diye sorduğun zaman başkasına zarar verme, iyilik yap diye özetleyenler var. Kimseye zarar verme, iyilik yap. Hiçbir şeye zarar verme, iyilik yap.
Evet.
Yani zarar verme, iyilik yap özet denebilir. Yani bu tarzdaki asırlardır gelen bir şey kavramı var. Yani kişinin böyle yani ya iyi insan olması, yani ahlaki değerlerinin, temel değerlerinin iyi olması ile birlikte kişinin başkalarına faydalı olması da bir şeydir bilgelikte. Sadece kendine faydalı olan kişi bu ben merkezci kişilerdir. Bu kişiler zarar verme, iyilik yap ilkesine uymamış oluyorlar. Yani zarar verme, iyilik yap ilkesi bilgeliğin temel ilkesi de denebilir. Yani burada bilgelikte bunun için yani hikmetli yapabilmek bir şeyi. Bu Ayasofya ismini mesela Fatih değiştirmemiş. Fatih'in bir bilinmeyen bir yönü var. Aslında çok bilge bir yönü var Fatih'in. Zamanın üstünde düşünen bir insan o. Düşünen bir insan mesela Ayasofya'yı alınca adını değiştirmemiş. İstese rahatlıkla Fetih Camii diyebilirdi oraya.
Hı hı.
Dememiş. Neden dememiş? Aya yüksek demek. Sofya hikmet demek. Yüksek hikmet manası var orada. Yani orayı yaparken aslında mesela Hristiyanlıkta kubbe şeyi yoktur mimarisi. O Ayasofya'da vardır ve Orta Doğu'da vardır. Diğerlerinde kubbe yerine o kubbeli bir şey yapmış. Yani mabet yapmış oraya. Onun için aslında Ayasofya'nın bu özelliği hikmeti temsil ederek yapılmış yapılışında. Yani bu nedenle yani burada bizim hikmet arayışı içinde olmamız, yani hem kendimizi tanımamız, hem başkalarını tanımamız, hem de en doğru, en iyi şekilde nasıl yaparız diye şunu şöyle söyleyebiliriz. Bir insan iyi bir mühendisse çok güzel şey çizer, mimari şey çizer. Yapar binayı ve iyi bir şeyse, uygulamacıysa alır o binayı bir yere yapar. Ama hikmeti yoksa, hikmeti olmayan bir mühendisse gider ona, gider mesela İstanbul'da diyelim şeyin tepesine yapar. İşte alakasız bir tepeye yapar diyelim. Yani orada kimse gelip gitmez, kullanılmaz. Boşa bir bina olur.
Boşa bina olur. Yani onun için bu ne olur? Hikmetsiz hareket etmek olur. Yerinde ve zamanında, yani neyi, nasıl, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularını sorarak hareket edebilmek hikmetle hareket ettir. O 5N1K aslında hikmet sorularıdır. Yani onun için bu sorularda bizim yani hikmet, bilgeliği öğrenirken bu ve asırlardan gelen birikimleri ve bu çağın doğrularını sentez edebilmektir aslında. <clears throat> Yani bilgelikten ne anladığımız çok önemli. Onun için de yani bilgeliği sadece böyle bir kenara çekilip yaşayan bir kişi olarak görmek değil. Hatta Konfüçyüs'ün mesela bilgeliği diyor, yani kişinin mesela bilgelikle ilgili tarif çok önemli. Bir kişinin kendi iç dünyasına düzen getiren bir kimse diyor. Önce sosyal hayatına, ev işlerine düzen getirir diyor. Daha sonra da devlet işlerine düzen getirir diyor. Bilgeliği böyle tarif etmiş. Bak, kendi iç düzeni, ev işlerine düzen tabir etmiş. Onu sosyal işler diye çevirebiliriz. Ve devlet işleri yönetici ise, yani hangi nerenin şeyi ise, işte müdürü ise ya işini yapıyorsa ya da bir şirketi yönetiyorsa onun işlerini düzenli bir şekilde yürütebilmek, aslında bunları yapabilmek bilgeliktir. Mesela şirketin vizyonunun olması, devletin vizyon, bilgelerde vizyon önemlidir özellikle. Yani sadece bugünü iyi yönetmesi yetmiyor.
Evet.
5 sene, 10 sene sonrası uzun vadeli düşünme ve tahmin edebilirlik çok önemli bilgelikte.
Evet.
Uzun tahmin edebilirlik önemli. Yani biz mesela toplum olarak bakıyoruz, mesela bir afet oluyor, çok güzel tedbir alıyoruz, her şeyi yapıyoruz. Ama şunu yapmıyoruz mesela. Ya afetten önce kriz yönetimi, kriz planlaması, afet gelirse ne yaparız diye oturup hazırlık yapmıyoruz. Bizim toplum olarak bu şeyimiz var. Yani afet, krizi yönetiyoruz ama fırtınaya yakalanmamayı ihmal ediyoruz.
Ne yazık ki.
İşte bilgelikte bu da var. Bu da vizyon sahibi olarak olur. Mesela bununla ilgili <clears throat> Konfüçyüs'e soruyorlar yine, ya size bir şey verilse diyorlar, bir toplum verilse bunu yeniden inşa edin derseler nereden başlardınız diyorlar. <clears throat> Verdiği cevap çok enteresan. Diyor ki önce kavramlardan başlardım diyor. Nasıl, örnek verir misin diyor. Mesela anne kavramı eğer doğuran sadece büyüten olaraksa, doğuran, yediren, içirense anne kavramını değiştirir, manne kavramı koyardım. Sadece yediren, içiren değil de şefkatle kucaklayan, saran, severek yetiştiren bir anne olarak o kavramı değiştirdim. Ondan sonra kavramları değiştirerek toplumu inşaya başlardım diyor. Mesela benzer bir durumu şeyde yaşanıyor. Almanya 2. Dünya Savaşı'nda dümdüz oluyor, yıkılıyor. Bonn'da ilk meclis toplanıyor. O zaman Başkan Adenauer.
Diyor ki orada biz diyor kültüre zaman bütçe hazırlayanlar biz kültüre hiç bütçe ayırmadık diyorlar. Yıkıldı bütün Almanya diyor. Kültüre bütçe hazırlamayalım, eğitime fazla bütçe hazırlamak istemedik diyorlar. Adenauer şiddetle karşı çıkıyor. Diyor ki hayır diyor. Bizi biz yapan diyor kültürümüz diyor. O protestan ahlakımız diyor. Püriten ahlakımız. Sözünde durmak, böyle dini gerekçelerle iyilik yapmak, yardımsever olmak, dürüst olmak, ahlaklı olmak. Bunları eğer çocuklarımıza öğretemezsek diyor, yetiştirdiğimiz çocuklar yaptığımız binaları yıkar diyor. Ve onun üzerine kültüre ayrılan bütçeyi tekrar şey yapıyor, koyduruyor.
Çok doğru.
Yani işte bu bilgelik, bilgece bir yaklaşımdır bu. Yani bu bilgelik bunun için hayatımızın, yani bilge kişilere gidip sorarak bilgelik değil. Herkes bilgelikle ilgili bu çağ, bilgi çağında bilgelikle ilgili her konularda kendimizi geliştirmek, kendimize bu konuda yani bilgelik yolunda olmak gibi bir amacımızın olması çok önemli diye düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Tabii pratik hayata aktarmak da çok önemli bu konuları. O da sizin de tabii yeni çıkan kitabınızdan da yola çıkarak konuşabiliriz. Neler aktardınız?
Evet.
Belki burada meraklıları da ilgi çekebilir. Çünkü felsefenin de insanlığın varoluşundan beri aslında konusu bilgelik ve bilgi. Evrendeki en önemli konulardan biri aslında, belki de en önemli konu. Neler söylemek istersiniz bu insanlığın bu sürecinde bilgelikle ilgili?
Tabii bilgeliğin psikolojik boyutları da son yıllarda çok ön plana çıktı. Çünkü bilgelik <clears throat> bir kişi kendi kendinin lideri olamazsa bir ailenin lideri olamıyor. Bir toplumun lideri olamıyor. Bir kişinin kendine karşı da empati yapması lazım. Yani empati empati diyoruz ya, biz empati hep başkasının duygularını, ihtiyaçlarını dikkate almak, empati yapabilmek. Empati tabii bilgelikte de çok önemli, ruh sağlığında da çok önemli, toplumda da önemli. Yani ahlaki temelleri, değerlerin en temelidir empati. Bu bir psikolojisinde kişinin kendine de empati yapması, kendine de haksızlık yapmaması gerekiyor. Kendi hak ve ihtiyaçlarını da dikkate alabilmesi gerekiyor. Bu kendine barışık olmayı sağlıyor onun için bilgelik psikolojisini önemsedik. İnsanın bilgeliğinin <clears throat> bilgelik psikolojisine girebilmesi için bir anlam, hayatın anlamı sorularını soruyor. Bu zaman yani refah seviyesi insanlığın çok yükseldi. Refah seviyesi o kadar yükseldi ki bu yani geometrik rakamlarla dünyadaki gelir, kişi başı gelir sayısı çok ciddi artıyor. Yani aslında biz küresel olarak ciddi bir bolluğa doğru gidiyoruz. Zenginliğe doğru gidiyoruz. Bu sanayileşmenin getirdiği değişimle buna gidiyoruz. Fakat kaybolan şeyler var. Suç artıyor, şiddet artıyor. Yani ergen Bir lisede 150-150 tane ergen anne var Chicago'da bir lisede, haberlerde okudum. Yani böyle bir durumda yani. Bunun için böyle şeyler, intihar hızı artmış durumda.
Maalesef.
Boşanma hızı artmış durumda. Böyle bir durumda insanlar varlıklı ama mutlu değil. Böyle durumlarda psikoloji bilgeliği araştırdı şu anda. Çareyi çözümde bilgelikte buldu. Ve bununla ilgili bilim dalı gelişti. Mutluluk bilimi deniyor, pozitif psikoloji deniyor. Hatta Yale Üniversitesi 2018'de bunu ders olarak okuttu. Yani 2021'in Mart ayında da bunu halka açtı. Kısa sürede 3,5 milyon kişi bunu iyilik bilimi diye siteye girdiği zaman orada New York Times haber yaptı onu şeyde geçtiğimiz Mart'ta. Yani bu iyilik bilimi diye de geçiyor. İşte bu aslında bilgelik öğretisinin küresel ihtiyacının bir ifadesidir. İnsanların ihtiyacı, hepimizin ihtiyacı var buna. Yani ben bilgeyim, benim artık ihtiyacım yok hiç diyen kimse, zaten ben bilgeyim diyen kimse bilge olmadığını ilan etmiş olur. Ben bilgelik yolunda ilerliyorum derseniz o şeydir. Yani kendini geliştirme, çünkü hayatının sonunda bir insanın şeyi belli olur. <clears throat> Yani terazinin bir kefesine artılar, bir kefesine eksileri konur. <clears throat> İnsanın oradan bu kimse insanlığa ne katmış, nasıl bir hayat geçirmiş, neler, ne gibi izler bırakmış. Yani iyilikleri mi daha çok, insanlara verdiği olumsuzluklar mı daha çok diye böyle bir şey yapılır. Terazinin kefesine yapılır. Ona göre o insanla ilgili genel bir kanaat oluşur. Bunun gibi bu şeyde de yani kişinin kendini bir problem çözme becerisidir bilgelik aslında. Mesela Hazreti Süleyman Peygamber'in bir şeyi vardır. Hep anlatılan bir örneği. Bilgeliklerle bilinen bu kral peygamberlerden birisidir Hazreti Davut Süleyman. Mesela bir çocuk, iki tane anne bir çocuk geliyor. Biri benim çocuğum, biri benim çocuğum diyor. Şimdi burada ikisinin de sunduğu deliller haklı gibi gözüküyor. Hazreti Süleyman o zaman diyor ki, diyor bu şey, ben diyor bu çocuğu bakıyor, ikisi de istiyor çocuğu. Tabii ben diyor madem ikiniz de istiyorsunuz, ikiniz de haklı gözüküyorsunuz. Ben bu çocuğu ortadan ikiye bölüp yarısını ona, yarısını ona vereceğim diyor çocuğun. O böyle diyor. Ondan sonra birisi tamam diyor, olur diyor. Öbürü hayır hayır aman ben vazgeçtim diyor. Tamam o zaman hemen diyor o çocuğu ben vazgeçtim diye veriyor Hazreti Süleyman. Niye böyle yaptın diyorlar. Ya gerçek anne diyor o çocuğun kesilmesini istemez diyor.
Bak, gerçek anne istemez. Yani duyguları da göz önüne almak var bilgelikte. Onun için felsefede duygular yok. Sadece düşünce var, akıl var. Ama bilgelikte akla duygular da ekleniyor. İşte bu pozitif psikoloji bunu yaptı. Ve psikolojiye ihtiyaç var. Duyguları felsefeye kattı bilgelik. Bilgelik duyguları da bilimsel kategori olarak anlaşıldı. Duyguların nörobilimi ortaya çıktı. Onun için benim o kitap çalışmasını iki bölüme ayırdım ben. O kitap çalışmasında birinci bölümde şey vardı. Mesela rasyonel inanç, Spinoza'nın yanılgısı ve evrimin evrimi diye alt başlık attım psikolojik bilgi. Rasyonel inanç neden? Şimdi hep şöyle inanç konusu şöyle kabul ediliyordu. İnanç bir akılla ilgisi yoktur. İnsan inanır, akıl bir yolda gitmez diyordu. Halbuki akıl ve duygular bu 21. yüzyıl değerlerinde emotivizm var. Yani duyguları, emosyon regülasyon, duygu yönetme becerisi var. Duyguyu da yönetecek olan akıldır. Aklın kontrolünde duyguları yönetmeyi öğrenmemiz lazım. Bu yani duygular bilimsel kategori olduktan sonra artık bilgeliğin böyle sadece şey bir konu değil, felsefenin de bir önemli bir şey oldu, alanı oldu. Yale Üniversitesi'nde şu anda felsefeciler ve sinir bilimciler birlikte çalışıyorlar, takım oluşturdular. Böyle rasyonel inanç akla dayalıysa mesela 4300 tane din var dünyada. Bu din, herkes en doğru kendisinin olduğunu söylüyor. Ama bunların içerisinde bir tanesi doğru olması gerekiyor. Muhakkak. Çünkü beş duyuyla evreni açıklayamıyoruz. Görünmeyen bir gerçeklik var. Ve Hawkins'in söylediği gibi benim matematiksel aklım bu koca gezegenin boş olmadığını söylüyor diyor. Yüksek bilgisayar teknolojisi kullanan üstün topluluklar mı var, çoklu evren mi var, araştırılmalı, bulunmalı diyor. Yani bir gerçek, görünmeyen gerçeklikle ilgili bir araştırma ihtiyacı çıkıyor ve enteresan bir şey oldu. Arizona Üniversitesi geçtiğimiz yıllarda bir manifesto yayınladı. Adı Postmateryalizm, Postmateryalist Bilim Manifestosu. Materyalizm, madde her şeyi açıklamıyor. Materyalizm sonrası bilim diye bir bilim manifestosu yayınladı. Arizona Üniversitesi girip bakabilir. Türkçe'ye de çevrildi bu. Bizim web sayfalarımıza da açık koyduk onu. Yani materyalizm ötesi bir bilim var artık. Bu da rasyonel inanç gerektiriyor. Yani akla uygun inanç, sağlam inançtır. İkincisi Spinoza. Spinoza şöyle demişti. Spinoza'nın yanılgısı dememin sebebi Einstein şöyle diyor. Tanrı'ya inanıyor musun diyor Einstein'a. Einstein diyor ki Spinoza'nın Tanrısına inanıyorum diyor. Spinoza panteist, yani doğayı Tanrı olarak kabul ediyor.
Halbuki evreni doğadan çok daha farklı bir evren var. Kuantumdan sonra bu değişti. Burada mesela kuantumu da ben dile getirdim. Kuantum bağlantısı, kuantum bilgi, bilgelik bağlantısını. Yani insanın kafasında ölümden sonrası açıklama getiremezse mutlu olamıyor insan. Anlam yakalayamıyor. Mesela evrimin evrimi dedim bir de iddialı bir başlıklar bunlar bak. Sen kim, Spinoza kim diyebilirler ama bilim söylüyor. Ben değilim ki, ben bilim adına yaptığım kanıtlara dayalı yazdım oraya, konuştum. Yani onun için benim şahsım önemli değil. Kanıtlarıma baksınlar. Yani evrimin evrimi de şu anda evrim de evrime uğradı. Yani evrim, mikro evrim gerçektir, kanıtlanmıştır. Ama makro evrim, türler arasındaki geçiş kanıtlanamamıştır. Yani evrimin de evrimi gerekiyor diye onun kanıtlarını yazdım. İkinci kitapta da iyi, doğru, güzeli bulma sanatı diye bazı hikayelerle, bilgelik hikayelerle insanın mutluluğuyla ilgili ikisini birleştirmeye çalıştım. Mesela bilge bir lider nasıl olur? Bunlar var. Bilgelik nereden başlar, nereden biter? Yani bilgelik aslında zarar verme, iyilik yap gibi özetlenen bir böyle kısa bir sözdeki bir şey yapmak. Yani aslında bilgelik bilginin doğru kullanımıdır. Başka bir şey değil. Bilgelik bilginin doğru kullanımıdır. Bu zamanda da bilgeliğe kişinin, herkesin ihtiyacı var. Yani bir bilge bir kimse bulayım da ona sorayım demek yerine, yani kişi bilgelik yolunda kendini geliştirmeye çalışsın. Bu yeni kuşağa, özellikle genç yaş, benim hani bu söylediklerim aslında 40 yaşından altı olanlara söyleyeyim. Biraz Sedat Peker gibi konuştum ama 40 yaşın üzeri pek ben her şeyi biliyorum algısı içerisinde. 40 yaşın altında olanlar beni ciddiye alsalar bu bilgeliği çok daha iyi olur. Hayatları daha güzel geçer, daha mutlu olurlar. Hem mutlu hem başarılı hem de hem başkalarına faydalı hem kendine faydalı olurlar. Bu şey, böyle bir insan tipine çok ciddi ihtiyacımız var. Ben bireyselliğin bencillik anladığı durumda bencillik de bilgelik bir arada olmuyor.
Evet.
Yani yaşadığı toplumun bir parçası olduğunu unutan bir kimse bilgeliğini kaybeder. Yani kişinin kendi bilgisinin sınırlarını tanıması, belirsizliğe ve <clears throat> değişimi kabul etmesi ve olayı bağlamıyla ayırarak büyük resmi görerek düşünebilmesi ve olaya farklı bakış getirerek yeni sorun çözme stilleri geliştirebilmesidir bilgelik. Yani büyük fotoğrafa bakmak bilgelikte çok önemli. Yani onun için bu bilgelik öğrenilmesi gerekiyor. Yani bilgelik bir durum değil, yolculuktur. Yolda olmaktır. Bırakalım bilgelik yoluna girelim biz. Bak nasıl bilgiler önümüze çıkıyor da ne güzel anlamlar oluyoruz. Hem İnsan kendiyle barışık oluyor. Hem çevresine pozitif enerji neşreden biri oluyorsun, mutluluk neşrediyorsun. Hem de yani insanlara iyilik yapmayla ilgili çok önemli. Mesela bir rahibe Teresa da bilge bir rahibeydi. Yani dünya nasıl yaşanır olur diye soruyorlar. Birebir iyilik yapmakla yaşanır olur diyor. Al sana bilgece bir cevap. Ne güzel bir cevap. Onun için bilgelik evrensel bir doğrudur.
Örnekler tabii.
Bunu yapacağız ama ben o birinci kitapta rasyonel inanç derken tevhid inancının aklın gösterdiği tek sağlam inanç olduğuyla ilgili kanıtlar düzdüm. Tevhid inancının. Yani tevhidin ne olduğunu bilmiyoruz biz. Tanrı tasavvurumuz tevhide göre olması lazım diye özetleyebilirim. Süremi geçmek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Tabii ayrıntılarıyla da konuştuk. Dolu dolu oldu bu kısıtlı sürede.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kolaylıklar efendim sizlere de Sayın Tarhan.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah.
İyi günler.
Rica ederim. Rica ederim. İyi günler efendim.
Ve şimdi de kısa bir müzik aramız var. Sonrasında devam edeceğiz kaldığımız yerden. Derya Zümbülcan'la.